Anneciğim, iyi misin?
Hayır değilim.
Anneciğim ne olur böyle üzülme. Bak bizi de üzüyorsun lütfen.
Gördük demin nasıl üzüldüğünü.
Ne yapalım canım? Adam hediye almış gelmiş. Biz de sevindik mecburen.
Bana da almış. Ben sevindim mi?
Ay anne, çocuk gibi davranma. Hem bak sana ne getirdim.
Hı. Bana bundan sonra verilecek en iyi hediye mendildir zaten. Aa, bu ne kız?
Di size yıllardır yastık altına sakladığım paradır anneciğim.
Kaç para var burada?
10.000 lira.
Ne kadar büyük yastıkmış kız bu böyle.
Hadi anne, ya neyse ne işte. Bu seni biraz kendine getirir.
Alamam. Ah.
Anneannem. Alırsın alırsın.
Almam.
Al.
Bak bunlara.
Bunlar ne kız?
Harçlıklarımızdan biriktirdiğimiz parayı sana vermeye karar verdik.
Çorbada bizim de tuzumuz olsun dedik. Al bakalım köfte or.
Köfte mi yoğurayım? Kaç para var kız burada?
10.000 lira var, kumbarayı patlattım da.
O nasıl kumbaraymış öyle?
Buyurunuz bir taneciğim, 10.000 de benden.
Ne tesadüf ki bende de 10.000 var.
Bana bak kız. Siz benden dalga mı geçiyorsunuz?
Dalga geçiyoruz tabii gece kuşum benim. Al bakalım. Bu da son onluk.
Paramı geri mi aldınız yoksa?
Paranı geri aldık, bir de intikamını aldık. Buyur suyundan da koy.
E bu ne peki?
Babam 300 bin liralık senet imzalattırdı da.
Asalet Hanımcığım dişe diş, fişe fiş. O kadar.
Güzel. Ulan ateş böceği. Ben şimdi seni yakıp yakıp söndürmez miyim be?
Aa saçmalamayın ama ne yapıyorsunuz? Biz mafya mıyız?
Ne oluyor kız?
Bu maceraya son veriyorum.
Aa, yırttı.
Ay, yırtacağım tabii anne. Paranı aldın işte. Dersini de almışsındır umarım.
Biraz fazla aldım. Doğru.
Daha ne istiyorsun?
Doğru diyorsun. Vallahi nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum damat.
Vallahi at bir onluk olsun bitsin valide hanım. Daha ne diyeyim yani.
Aa!
<laughs> Şaka yaptım şaka, sakin ol, istemiyoruz bir şeyini.
Böyle şaka mı olur be? Yüreğime indiriyordun. Jülide arıyor. Paranın kokusunu aldı. <laughs> Efendim? Buyurun beni. Ne? Bilin bakalım. Jülide'yi nereye kapatmışlar?
Anneanne?
Anne?
Aa. Anneanne?
Telefonum.
Anneanne.
Anne ne oldu anlasana. Kızlar.
Anneannem?
Ay.
Buyurun buradalar.
Ay hayır.
Jülide. İyi misin yavrum?
Jülide Hanım toplantıdalar. Bir notunuz varsa lütfen mesaj olarak bırakın. Şık şık şık.
Cücü, Cücü ablacığım bizi tanıdın mı?
The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later. Şık şık şık.
Bu kayışı koparmış oğlum, hem de uluslararası.
Cücü.
Kayış koparmak suç mu bebeğim?
Ne bebeğim lan? Kendine gel benim oğlum.
Değilim ben. Ben.
Benim.
Diyen dillerini yerim seni.
Diyen dillerinin, dilinin hepsini yerim. Aa yaparım, aa yaparım, aa yaparım.
Ne mi yapacağız? Ne yapacaksın? Dua edeceksin. Başka ne yapacaksın? Elma bugün bize gelme diyeceğim.
Cücü.
Ya Asalet Hanım, bunun cücülüğü mü kalmış görmüyor musun be? Gözünü seveyim ya.
Yavrum. Yavrum.
Pardon, müsaade eder misiniz? Ben şimdi halledeceğim onların tedavisini. Siz hiç merak etmeyin. Lütfen sizi dışarı alalım. İnanın bunu görmek istemeyeceksiniz.
Tabii tabii. Tıbba derin bir saygımız var.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.